Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ko- kocaman bir otel inşa ettik. Onun içinde odalar, spor salonu, havuz falan, balkonu bile var yani, düşünün. İşte dev otelimiz burası. Burun niye kırık? Hemen düzeltelim. Tamamdır. Otelimiz beş yıldızlı devasa bir otel. İçine girelim hemen. Lan. Senin burada ne işin var lan? Yürü git. Küçücük zombiler büyüklerden daha tehlikeli arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. İşte otelimiz böyle bir yer arkadaşlar. Ayrı ayrı odalar ve zombi gördüm orada. Bu da zombi. Sen nasıl girdin buraya? Sen nasıl girdin buraya? Evet arkadaşlar, otelimiz böyle bir yer. Odalarımız küçük küçük. Böyle odalar. Balkonları inşa etmeye başladım. Yarısını inşa ettim. Dört tane oda kaldı arkadaşlar. Balkonundan tutup spor salonu, havuz ve başka bir şey yok. Böyle arkadaşlar balkonu, yatak koymamışım oraya. Yatak koymam lazım. Arkadaşlar. Hemen hemen şöyle spor salonuna ilk bakalım arkadaşlar. Spor salonu böyle. Koşu yapmak için spor salonunda ne yapılır yani? Şey, koşmadan başka bir şey yapılmaz. Burası da havuz, jacuzzi. Böyle oturup rahatlasınlar böyle o. Arkadaşlar bu videoda da cehenneme gideceğiz. Bunu gösterdikten sonra hemen gidelim bakalım. Şunun bir taşını daha koyalım arkadaşlar. Nerede o çakmak? Hmm, gece mi oluyordu? Bir dakika. Yanlış yaptık herhalde. Ne oluyor ya? Hmm, gece oluyor herhalde. Bakayım. Aynen gece oluyor arkadaşlar. Şimdi olmuyor. Gece olmasını bekleyelim arkadaşlar. Buralarda otel sahipleri yani ben oturacağım. Arkadaşlar.
Orada da boş bir tane ev. Özel bu ev. Bu evi de lüks otel olarak kullanacağız. Arkadaşlar, böyle büyük bir otel, devasa. İçine tekrar bir göz atalım. Unuttuğumuz bir şeyler varsa arkadaşlar. Açalım kapıları. Zombiler nasıl giriyor buraya ya? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.